Bey, şunu sormak istiyorum. Bir röportajda Ferdi Tayfur'un gözleri açık kaldı ya da istediği bir şey yapamadı gibi bir söyleminiz var. Bununla neyi kastettiniz acaba? Ferdi Tayfur neyi istedi de yapamadı?
Acaba yanlış bir imaj mı olur? Ben öyle bir şey demedim de şöyle bir şey söylemiş olabilirim dedim. Rahmetli Minareci kasetlerinin sahibi Tahir Minareci vardı. O benim dostumdu. Yıllar onunla kaset yapıyorum. Daha sonra da Ferdi Bey'in de kasetlerini aynı Tahir Bey Avrupa'da yaptı, dağıttı her tarafa.
Evet.
Sonra da hayatını kaybetti. Ataköy'deki bir camide cenazesine gittik.
Hı hı.
Ferdi Bey'le oradaydık. Sadece benim söylediğim acaba o konu bilmiyorum ki. Ferdi Bey biraz rahatsızlandı. Dedim ki işte kız hal hatır sorduk, ne var ne yok nasıl falan. Ya Hakkı abi dedi ya ben bir sıkıntım var. Biraz canımı sıkıyor. Biraz iş yaptım dedi. Bir ortakla inşaat işlerde. Fakat dedi orada bana büyük darbe vuruldu. O darbeyi halletmeye çalışıyorum. Ben de kendisine ya Ferdi kardeş keşke bulaşmasaydım bu işlere falan dedim. Dolayısıyla da öyle bir sıkıntısını bana anlatmış. Yoksa gözüm açık kaldı falan filan öyle
Evet.
Anladım, anladım.
bir şey söylemedim ben.
Peki Ferdi Tayfur şarkıları söylüyor musunuz Hakkı Bey?
Peki.
Prensip olarak ben hiç kimsenin şarkılarını söylemem. Bilmiyorum yani.
Hı hı.
Çünkü ben beste ve güfte yapan biriyim bugüne kadar. 1500 tane beste güfte yapan, dünya rekoru kırmış bir insanım. Zaten sahne çıktığında da hiç kimse benden başka bir sanatçının şarkısını istemiyor.
Anladım.
Yani, peki Hakkı Bey, şimdi söylediniz, dediniz ki az önce biz dört kişilik arabeskin dört taçsız kralıydınız efendim.
Onun için evet babacığım.
Zaman zaman Ferdi Bey ile aranızda şimdi bahsettiniz ya bir pişmanlığınız geçmişe dair bir yanınızda böyle bir tatlı bir rekabet, efendime söyleyeyim sahnelerde olsun, şarkılarda olsun oluyor muydu?
Evet.
Birazcık geçmişe döndürürseniz bize o yıllara dair, bu arabeskin hani patladığı o 80'li yıllara dair böyle güzel tatlı anılarınız var mı?
Şimdi
Tatlı rekabetler, böyle ufak belki tartışmalar gibi.
80'i boş verin. Ta 70'lere gidelim. Çünkü ben 69 yılında isim oldum. Ferdi Bey de yıllardan beri uğraşıyordu. O daha benden sonra isim oldu. Şimdi ben Adana'ya gelirdim o zaman.
Hı hı.
Ceyhan'da oturuyorum. Adana'da plak deposu vardı Çömelek.
Evet.
Hep oraya geldim. Plaklarım yeni yeni başlamıştı satılmaya. Ferdi Bey de gelirdi. Orada sohbet ederdik. Hatta benim arabamda yoktu. Onun da Volkswagen arabası vardı eski.
Hı hı.
Beni birkaç kere de kendi arabasıyla Ceyhan'a bıraktı.
Evet.
Böyle yakın bir ilişkimiz vardı.
Hı hı.
Ondan sonra da yıllar içerisinde yine karşılaştık. Örneğin günün birinde o Çömelek plak kaset firmasının sahibiyle Ferdi, ben aynı arabayla Adana'dan İstanbul'a geldik. Sadece bana bir şey sordu. Bir olay var. Televizyonda anlatıldı da yanlış anlatıldı. Ya da Ferdi Bey'e yanlış anlattılar. Dedi ki bana ya Hakkı abi ben dedi bir şarkı okudum. Susadım çeşmeye gelmez olaydım. Bu şarkı. Yani dedi bu şarkı.
Biraz devam etseniz, gerçekten en sevdiğim şarkılardan biridir Ferdi Tayfur'un
Ne güzel oldu.
Ablacığım ben devam edemem çünkü gözyaşlarıma boğuldum işte.
Çeşme. Ya Çeşme şarkısı evet, efsanedir. Hakkı Bey iyi hatırlattı.
Evet.
Neyse şimdi konuyu anlatayım. Dedim ki, dedi bana Hakkı abi ya dedi Gülden Karaböcek diye bir sanatçı. O zaman isim çok da iyi isimdi. O okumuş dedi, bana zarar dokunur mu? Ben de kendisine dedim Ferdi kardeş sen bu şarkıyı güzel okumuşsun. Şarkı da güzel düşmüş. Kim okursa okusun senin olacak şöhretine en ufak bir zarar dokunmaz. O zaman da sevinmişti. Beraber tekrar geldik İstanbul'a. Tabii o şarkı zaten tutmuştu, isim de oldu. Yıllar içerisinde birçok şarkısını da çok severim. Mesela Emmoğlu diye bir şarkısı vardı.
Evet, efsane.
O çok güzel o şarkıdır. Söz müzik işte değişik ama olsun. Ahmet Selçuk İlkan az önce sesini duydum. Onunla çok samimiydi. Onun şarkılarını okuyordu. Dolayısıyla böyle anılarımız vardı. Ama dediğim gibi yıllar içerisinde benim yapım itibariyle bütün sanatçı arkadaşlara saygılıyım. Fakat çok samimi değilim. Yani beraber oturup yemek yemek, beraber aynı evlere git gelmek yok bende.
Anladım. Anladım Hakkı Bey.
Ben de
Peki.
Evet.
aile yapım farkı farklıdır.
Peki Hakkı Bey, o zaman tekrar başımız ve tüm Türkiye'nin başı sağ olsun efendim.
Evet.
Size teşekkür ediyoruz bu acılı gününüzde yayınımıza katıldınız, kırmadınız bizi efendim.
Evet abi çok üzüntülüyüm ve neyse.
Evet. Evet, sabırlar diliyoruz efendim sizlere ve bize tabii.
Hadi hadi kardeşim hoşça kalın. İyi günler.
Görüşmek dileğiyle, saygılar efendim, hoşça kalın.
Tamam. Çok teşekkür ederiz Hakkı Bey. Sağ olun efendim.